Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. 7 Eylül 2025'te bir ay tutulması yaşayacağız. 128 Saros numaralı ay tutulmasından bahsediyor olacağız. Her zamanki gibi ay tutulmaları en çok kadın figürleri etkiler ve duygularımızla alakalıdır. Bir takım hayatımızdaki sonlanmaları, tamamlanmaları anlatan durumlardır. Ayın 15 derece balık burcunda olduğunu görüyoruz bu ay tutulmasında. Ay 15 derece balık burcunda ve haritanın yükseleni 1 derece boğa burcunda. Bunun da yönetici gezegeni Venüs 15 derece Dupe sabit yıldızında ve 5. evde yer alıyor. 12 ve 6. ev aksında olacak bu ay tutulması. Güzel olan tarafı kuzey ay düğümüyle 3 orbla kavuşum yapıyor olması ve Jüpiter'le 60'lık 120'lik açılarının bulunuyor olması, yani koruyucu bir takım açılarında olması. Olumsuz tarafı ise 12. ev faktörünün olması. Çünkü Satürn geri hareketine başlıyor Eylül 1 itibariyle ve 29 derece Balık burcunda retro harekette olacak 12. evde. Sıkıntılı olan kısmı bu. Bunlardan bahsedeceğim şimdi. Haritada aktif olan konu Plüton'un 1 derecede olması, Uranüs'ün 1 derecede retro olması, Neptün'ün 1 derecede Koç burcunda retro olması ve 12. evde bulunması. Yine ay tutulmasının haritası 1 derece Boğa burcunda ve DSC'de 1 derece Akrep olmak üzere 1 derecelerin son derece aktif olduğu bir ay tutulmasından bahsediyoruz. Bunun anlamı çok fazlasıyla yeni başlayan enerjilerden söz ediyor harita bize. Yeni başlayan konular, olaylar, durumlar söz konusu olacak. Çok yeni başlangıçlar yapılacak. Öncesinde de tabii ki çok ciddi bitişler bu ay tutulmasıyla söz konusu olacak. Yani biten bir şeyin ardından hayırlı olan bir şeyin yeniden hayatlarımıza girişi gündem olacak. Tabii bu biten şeyler biraz acı verici ve hırpalayıcı olabilir. Jüpiter, burada Jüpiter'in Ay'la 120'lik bir açısı ve Güneş'in Jüpiter'le 60'lık bir açısı söz konusu. Her şekilde Yengeç burcunda olduğu için Jüpiter koruyucu bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Yani başımıza gelecek olan her ne ise en hafif sıyrıklarla atlatmamıza sebep olacak diye düşünüyorum.
Satürn'ün 29 derecede Balık burcunda olması Şit sabit yıldızıyla kavuşum yaptığını gösteriyor bize ve bu zaten de çok uzun süredir yani Koç burcuna geçmeden önce Balık burcundaydı biliyorsunuz ve burada her birimizin hayatlarına farklı dokunuşlar yapmıştı ve çok ciddi anlamda toplumsal olarak da her birimiz bireysel hayatlarımızda da biraz böyle ağır depresyon durumları, melankolik ruh halleri, psikolojik rahatsızlıkların toplumda çok fazla artmış olması, keza bağımlılıkların çok fazla artmış olması, bunlarla ilgili çok fazla şey duyduk, çok fazla haber aldık, dinledik. Ve tekrar buraya gerilemiş olması, burada alınması gereken derslerin alınıp alınmadığını bir kontrol edip ondan sonra tekrar Koç burcundaki seyrine devam edecek Şubat'tan sonra. Burada yine Satürn'ün <clears throat> 29 derece Balık burcunda retro hareketinin Venüs'le bir 135'lik açısı var ve burada bizi zorlayacak olan konu otorite konumundaki, yani ülkeler bazında da düşünelim, otorite konumundaki insanların sağlık konularıyla alakalı, hastalık konularıyla alakalı ölüm gibi durumları haberlere taşıyacaktır yine. Ve bireysel hayatlarımızda da bu söz konusu olabilir tabii ki. Hepimizin gerçekten ruh sağlığına önem vermesi gereken ve ruh sağlığını birinci planda tutması gereken bir süreçten geçiyoruz. Yine böyle ağzımızı yerlerden toplayacağımız, şaşkınlık içinde kalacağımız, büyük skandallara duyacağımız gündemlerimiz olacak. Merkür'ün Güneş ve Güney Ay düğümüyle kavuşumundan bahsedelim. Merkür neredeyse yanık pozisyona gelecek 5 derece orbla ve Güney Ay düğümüyle kavuşum yapacak olması aynı zamanda. Çocuklara yine çok dikkat edilmesi gerektiği, gençlere çok dikkat edilmesi gerekliliğini, çocuklarımızı gözümüzün önünden ayırmayalım. Yani çocuklara göz kulak olalım. Burada çocuklarla ilgili konu ve olaylar, gündemler yine bir takım skandallarda söz konusu olacaktır. Venüs'ün Dupe sabit yıldızında olması aynı zamanda öfkeyi ya da öfkeyle yola çıkan kadın figürlerin büyük skandalları ortaya dökebileceği, bunları çok fazla duyacağımız gündemde olacağı olay ve konular var. Yine cezaevlerini anlattığı için 12. ev kapalı alanları, hastaneleri, hapishaneleri anlattığı için buralarla ilgili gündemler, duyma ihtimalimiz var. Biraz bunların böyle skandalvari olması, şaşkınlık yaratacak olması konusu gündemde. Cezaevinde yatan ve bir takım sağlık sorunu yaşayan insanların ruh sağlığıyla alakalı gündem maddeleri olabilir. Mesela Venüs Aslan Burcu'nda sanatçıları anlatır. Aynı zamanda sporcuları anlatır. Yönetmenleri ve yapımcıları anlatır. Konser, festival, parti organizasyonu yapan insanları anlatır. Borsayla ilgili gündem maddeleri olacaktır yine. Yani oyuncular, tiyatrocular, belki YouTuber'lar, fenomenler, bunlarla alakalı da yine böyle bir takım sevimsiz haberler duyabiliriz. Şit sabit yıldızı çünkü intiharları verebiliyor. Cinayet haberleri olabilir bunlarla ilgili. Boğulma gündemleri olabilir. Ne bileyim çok iyi bilinen, tanınmış bir oyuncunun, YouTuber'ın ya da bir fenomenin hani bir intihar haberini duyabiliriz. Denizde boğulma gibi ya da boğularak öldürülme gibi bir haberini alabiliriz. Hapisteki insanlarla alakalı bir takım gündem maddeleri olacaktır. Bunların belki vefatları, belki ruh sağlıkları ile ilgili ciddi sağlık gündemleri olacaktır. Bunları duyabiliriz. Ve ay tutulması olduğu için ve bu ay 12. evde olduğu için, daha doğrusu 12. eve yakın tam sınır çizgisinde olduğu için biraz böyle şeyleri konuşacağız. Bilinçaltı terapistlerini konuşacağız. Geçmiş yaşam uzmanlığı konusunda çalışan insanlarla ilgili konuşacağız. Psikiyatrları, psikologları konuşuyor olacağız. Bu dönemde tabii ki halk olarak hepimizin de hissiyatlarımızın artacağı bir dönem, farkındalıklarımızın artacağı bir dönem, altıncı hissimizin çok kuvvetleneceği bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Ay Balık burcunda olduğu için biraz yönsüzlüğü de anlatıyor. Yani her birimiz kendi bireysel hayatlarımızda kimimiz iş hayatı ile ilgili, kimi aile hayatı ile ilgili, kimi başlayacağı konu ve olaylarla alakalı olarak yönsüzlük duygusu olacaktır daha çok. Yani ne yöne gideceğini bilememe, bir şaşkınlık duygusu, kararsızlık duygusu, zeminin kaygan olması, karar vermede zorluk, biraz yönsüzlük hissiyatı olacaktır. Yani ne yapacağımıza, ne edeceğimize karar vermekte sular biraz <clears throat> bulanık olabilir, netleşmeyen bir takım tablolar olacaktır. Bunlar ay tutulmasından sonraki süreçte netliğe kavuşacaktır diye düşünüyorum. Yine Mars'ın Şiron'la bir karşıt açısı var. Bu da toplumdan izole edilen kadınları ve erkekleri anlatıyor. Toplumdan izole demek yani belki cezaevindeki yine insanların gündemlerini konuşuyor olacağız.
Tabii ki kazalara da açıklık veren bir konum bu. Mars'ın Şiron'la karşıt açısı, kazalara karşı da açık olduğumuz bir dönem. Bunlara karşı da dikkatli olmalıyız. Ve ikili ilişkilerde şiddete sebep olabilecek bazı durumlar söz konusu olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmalıyız. İlişkilerde çokça yine böyle hak hukuk konularının, adalet konularının gündemde olacağı zamanlar. Yine otorite konumundaki kişilerin dediğim gibi işte anne baba sağlığı, yaşlı figürlerin ailedeki sağlığında ciddi sorunlar yaşanma olasılığı var. Özellikle işte kırıklar, çıkıklar, dizler, diz ağrısı, dizle ilgili sorunlar, dişle alakalı olarak sağlık problemleri gibi hani kırıklar, çıkıklar, bunlara dikkat edilmesi gereken bir süreçten bahsediyor harita. Çünkü Satürn 12. evde olduğu için bunu düşündürtüyor. Ve işte 29 derece balık burcu aynı zamanda akli dengenin ve ruh sağlığı ile ilgili konuları anlattığı için belki nörolojik sağlık sorunlarında bir artış da olabilir. Atıyorum Alzheimer, demans gibi yaşlı bireylerde bunların başlangıcı ile ilgili bir takım haberler, durumlar olabilir. Tabii ki otoriteyle biraz çatışmalı ya da gergin bazı görünümler olabilir. Konuşmalarımızda, görüşmelerimizde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda otorite sizin için her kimse, yani bu patron da olabilir. Venüs'ün Satürn'le bir 135'lik açısı olduğu için bu parayla alakalı olarak sıkıntı çekme, parasal kısıtlama, işte ilişkilerde biraz mesafe ve soğukluğa yol açacaktır. Bir takım ilişkilerde ayrılıklar söz konusu olabilir. Üzücü aşk deneyimleri yaşanılabilir. Bunlara bağlı olarak da işte biraz önce bahsetmiş olduğum intiharlar gibi, belki aşk cinayetleri gibi, hani bunlara karşı da duyumlar alabileceğiz önümüzdeki bir aylık süre zarfında. İnsanlar biraz daha kendilerini sevgisiz ve değersiz hissetmek konusunda sorgulayacaklar. Belki bununla ilgili bilinçaltımızı biraz didikleyeceğimiz bir süreç olabilir. Ayın Jüpiter'le 120'liği tabii ki aile içinde kimi insanlara biraz mutlu olaylar yaşatabilir. Ailenin genişlemesi, işte bazı ailelerde bebek haberlerinin gelmesi, evliliklerin yapılması, yurt dışı gezileri gibi, aileyle yapılacak seyahatler gibi ya da gayrimenkul sahibi olmak, ev, araba almak ya da bir mülk sahibi olmak gibi, bazı yerlerden hediyelerin, jestlerin gelmesi gibi etkileri de bazılarımızın hayatlarına verecek açılarına göre. Ayın Merkür'le karşıt açısı var. Yine burada da biraz böyle dedikoducu insanların ve sinir bozucu insanların görüşmeleri, bunlarla görüşmelere muhatap kalabiliriz. Bir takım ilişkilerde, konuşmalarda yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Eleştirilmeye çok gelemeyeceğiz. Yani eleştirilmeye karşı çok tepkili olacağımız bir süreç. Sinirleneceğiz yani eleştirildiğimiz zaman. Patavatsız bir takım konuşmalar olabilir çevremizdeki insanlardan ve bunlar biraz can sıkıcı olabilir. Tabii ki önemli olan bir görünümde ASC'nin Ay tutulması haritasının yükseleninin Plüton'la kare açı yapıyor olması ve burada gücünü kötüye kullanan bir takım insanlarla ilgili yine durumlar olacaktır. Karanlık bir takım karakterler ortaya çıkacaktır ve mafyatik bir takım insanların belki konu durumları gündem olacaktır. Bunları konuşacak olabiliriz toplumsal olarak. Aslında toplum bilincinin artacağı bir süreç, biraz böyle engellere karşı mücadele etme gücümüzün de artacağı bir süreç toplum olarak köklü bir takım değişiklikler yaşayacağız. Yani bu değişimler bizi ilk önce üzecek, ondan sonrasında mutlu edecek, hayırlı olan buymuş diyeceğimiz zamanlara geleceğiz. Tabii Mars'ın Jüpiter'le kare açısı burada bir risk olduğunu da ifade ediyor. Mars'ın ve Jüpiter'in kare açısı aynı zamanda askeri çatışmaların artması, şiddet ve terör olaylarının azması gibi durumları söz konusu yapacaktır. Ya da fanatik bir takım söylemler, fanatik bir takım davranışlar yöneticilerden görebiliriz. Bunlara şahit olabiliriz. Saldırı demektir kısa anlamıyla. Yani burada kendi bireysel hayatlarımıza da indirgediğimiz zaman işte maddi bir konu da olabilir, ilişkiler açısından, diyaloglar açısından olabilir, sözlü saldırılar olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Venüs 15 derece Aslan Burcu'nda tabii ki alışveriş, para ve güzellik konularını da ön plana çıkarıyor. Venüs Aslan seyrinde neler olacağı ile ilgili anlatmıştım daha önce. Neptün'ün 135'lik bir açısı var. Bu da birçoğumuzun evinde, apartmanında suyla ilgili sorunların olabileceğine, su sızıntıları, işte su tesisatlarında sorun, arıza, binalarda suyla ilgili arızalar gibi konuları gündemimize taşıyacaktır. Akıtan, damlatan muslukları ve tabii ki bir takım hayal kırıklıklarını hayatımıza taşıyacak. Burada gizli bir takım aşk ilişkileri, bunların skandalla sonuçlanması gibi durumlar var. Bunu toplumsal olarak haberlerde sıklıkla duyacağız, konuşacağız. Aldanma, aldatılma durumları ve öfke ile hareket eden kadın figürleri göreceğiz burada. Tabii ki Neptün'ün 135'lik açısı, Venüs'le olan 135'lik açısı ikili ilişkilerde de ciddi hayal kırıklıklarını ne yazık ki gündemimize taşıyacak gibi görünüyor. Burada asıl önemli olan konu hayatlarımızda işler normal seyrinde gidiyormuş gibi görünen bir şeylerin bir anda kontrolden çıkmaya başladığını göreceğiz. Mesela bu hayatlarımızda olan ani şeyler başkalarını da ayağa kaldıracak. Yani çevremizdeki insanları da harekete geçirecek ve onlarda da bir heyecan duygusu, bir atılım duygusu yaratacak bir takım sürprizli gelişmeleri hayatlarımıza taşıyacak.
Beklenmedik bir olay olacak her birimizin hayatında ve bu kontrol edilemez bir duruma gelecek. Nasıl ki domino taşına bir tık yaptığınız zaman sırayla hepsinin düştüğünü görürsünüz. Yani zincirleme bir reaksiyona sebep olacak bir olay yaşayacağız her birimiz kendi bireysel hayatlarımızda. Çok ciddi şaşkınlıklar yaşayabiliriz. Fakat bu duruma sanırım her birimiz hazırlıksız yakalanacağız. Hazırlıksız yakalanacağız ve savunmasız bir anımızda bu durumun geldiğini düşüneceğiz. Böyle hissedeceğiz. Ve aslında öngörülemeyen bir kriz durumu olacak bu hayatlarımızda. Ve bu durum bazı konu ve olaylarda da mesela umduğumuzdan fazlası. Mesela kötü, olumsuz bir olay yaşıyoruz ama hani bu kadarını beklemiyordum. Daha fazlası gelecek mesela ama çok iyi açılar alıyor haritanız mesela. Burada da diyebilir ki bir pazarlık yaptınız, ev alıyorsunuz, satıyorsunuz ama umduğunuzdan çok daha iyi bir fiyata satıyorsunuz. Ama bu yaşanan her neyse zincirleme bir şeyleri hayatımıza taşıyacak yani. Umduğumuzdan daha fazlası olacak, onu söyleyeyim. Olumlu ise de olumsuz ise de umduğumuzdan çok daha fazlası gelecek yani. Bu tabii ki bir anlamda iyi, bazılarımız için olumsuz olabilir. Beklenmedik olaylar birbiri arkasına reaksiyon göstererek kontrol edilemez bir duruma gelecek. Toplumsal olarak da bu böyle. Kendi bireysel hayatlarımızda da bu böyle. Umarım hayırlı, güzel şeyler getirir her birimize. Yani aslında bir kıvılcımın bir yere düşmesi ve o kıvılcımın büyük bir yangına dönüşmesi gibi de düşünebiliriz bunu. Ama sonu hayırlı olacak. Yani kötü olarak düşündüğümüz ilk etapta bizde şaşkınlık yaratan, şok etkisi yaratan bir durum olsa bile sonunun hepimiz için, her birimiz için hayırlı olduğunu bileceğiz ve daha sonrasında bunu anlayacağız, idrak edebileceğiz. <clears throat> Bu toplumsal olarak yaşanacak olan bu şaşkınlık verici konu her ne ise önce büyük bir işte yanma ve ondan sonra tekrar o küllerden ayağa kalkma gibi bir etki yaratacak toplumda. Bunu söyleyeyim. Tabii ki domino etkisi yapacağını söyledik. Toplumsal bir iyileşmeye sebep olacak. Yani belki insanların birleşmesine, birlik duygusunun ön plana çıkmasına sebep olacak bir durumdan bahsediyoruz.
Tabii ki sağlık altyapısı, mesela işte e-nabız gibi vesaire gibi hani kullanılan sağlık altyapısı ile ilgili şeylere belki siber saldırılar söz konusu olabilir. Elektrik ya da borsa piyasalarına bir takım siber saldırılar olabilir. İşte Venüs'ün 5. evde Dupe'de Aslan Burcu'nda seyrediyor olmasından mütevellit bunları da konuşacağız. Yani hacklenmeler, siber saldırılar gibi konuları konuşuyor olacağız. Otoritede büyük krizler ve skandallar dedik. Elektrik ve su kesintilerini sıklıkla yaşayacak olabiliriz. Tabii ki ay tutulması bitişleri ve tamamlanmaları anlatıyor ama burada biraz daha hızlı bazı gelişmeler bekleyebiliriz. Hızlı olacak bazı şeyler, öyle söyleyeyim yani. Duygusal ve ruhsal konuları daha çok konuşuyor olacağız. Dediğim gibi her birimiz ilişkilerinde ve aile hayatında yakın olarak görüştüğü, konuştuğu insanlarla, ikili ilişki içinde olduğu herkesle geçmişten gelen konu ve olaylar gündeme gelecek, geçmişten gelen konu ve olaylar tekrar tekrar konuşulacak, masaya yatırılacak, bir çözüme ulaştırılmaya çalışılacak ki tamamlanmaları anlattığı için bu ay tutulması bir çözüme de kavuşturulacağını düşünüyorum. Her birimizin hayatına güzellikler getirmesini diliyorum. Burçlarla ilgili yorumları da anlatacağım. Eğer ilginizi çekiyorsa videomu beğenebilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.